Fatih Sultan Mehmet devrinin büyük alimlerinden Ebu'l Vefa Hazretlerinin oğlu kötü bir alışkanlık edinmişti. Çivili bir sopa ile evlere su taşıyan sakaların su tulumlarını deliyordu. Sakalar bir din büyüğünün oğludur diye bir müddet ses çıkarmadılar. Fakat çocuk bu kötü huyundan vazgeçmeyince Ebu'l Vefa Hazretlerine çocuğunu şikayet ettiler. Ebu'l Vefa Hazretleri olanları duyunca hayretler içinde kaldı. Nasıl olur da bin bir özenle yetiştirilen, haram lokmadan uzak tutulan bir çocuk böyle bir yanlışlığı yapardı? Ebu'l Vefa Hazretleri sakalara mesele anlaşılmıştır. Gereken yapılacak, sizin de zararınız ödenecektir dedi. Ebu'l Vefa Hazretleri hatayı aramaya önce kendinden başladı. Acaba ben bu çocuğa yanlışlıkla haram yedirdim mi diye düşündü. Bir şey bulamayınca hanımına sordu. Sen bu çocuğa hamileyken veya süt verirken haram bir şey yedin mi? İyi düşün. Yoksa oğlumuzun durumu düşündürücü dedi. Hanımı düşündü, taşındı, nihayet bir olay hatırladı. Çocuğuna hamileyken bir gün komşusunun evine gitmişti. Bir tabaktaki portakalları görünce canı çekmiş ama istemeye de utanmıştı. Ev sahibi odadan çıkınca yakasındaki iğneyi portakallara batırıp suyunu emerek içmişti. Hanımı bunu anlatınca Ebu'l Vefa Hazretleri, aman hatun, hemen o komşuya git. Olanı biteni dosdoğru anlat ve ondan helallik dile dedi. Kendisi de sakaları çağırarak hepsinin parasını ödeyip haklarını helal etmelerini istedi. Çocuğa da yaptığının yanlış bir şey olduğunu anlattı. Nihayet çocuk bir daha çivili sopa ile su tulumlarını delmedi. Dünya bir imtihandır. Yapılan yanlışın neticesi şu veya bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Kalın sağlıcakla.